Çünkü yaptıkları, yapacaklarının teminatı, vizyon sahibi, ufku açık, halka kendini anlatma ve tanıtma cesaretine sahip bir lider, vizyon sahibi, proje üretme kabiliyeti olan bir lider. Bunun için İbrahim Önal diyorum.
Evet, eğitimini almış, dürüst başkan, şaibesiz başkan ve İbrahim Önal.
Yerli ve milli olduğu için İbrahim Başkan.
Neden İbrahim Önal? Genç ve dinamik eğitimci olduğundan, sözünün adamı olduğundan İbrahim Önal Başkan diyoruz.
Neden İbrahim Önal hocamız? İbrahim Önal hocamız memleketimizin öz evladı, Karapınar'ın evladı, kendi yerlimiz. Daha önceden İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nde yapmış olduğu hizmetlerden dolayı kendisini biliyoruz. Yaptığı hizmetleri gördük ve kendisine güveniyoruz. Sonuna kadar destekliyoruz.
Geçmiş zamanda İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'ndeki başarısından dolayı, kendi samimiyetinden dolayı Karapınar'ın öz evladı olduğu için İbrahim Önal diyorum.
Geleceğin aydınlık günler için oy vereceğim. Milli eğitimde üstün başarılar sağlamış, görevinde burada da üstün başarı sağlayacağından dolayı oy vereceğim İbrahim Başkanıma.
Tevazu ve samimiyetiyle, dik duruşuyla halkın yanında, milletin adamı, Karapınar'ın öz evladı.
Milli evladımız, memleketimizin çocuğu ve geçmiş zamanlarda Milli Eğitim Müdürlüğü'nde yapmış olduğu çok güzel projelerden dolayı ve takdir edilecek şekilde yapmış olduğu projelerle birlikte biz de hep birlikte tekrar İbrahim Önal diyerekten istiyoruz ve onu belediye başkanı olarak görmek istiyoruz.
Güven verdiği için İbrahim Önal.
Neden İbrahim Önal? İbrahim Hoca tek kelimeyle sadece samimiyet diyorum.
Neden İbrahim Önal? Karapınar sevdalısı, hizmet sevdalısı, halkın içinden Karapınar'ın öz evladı İbrahim Önal.
Karapınar'ımızın öz ve öz çocuğu. Başka diyeceğim yok.
Neden İbrahim Ünal? Pınar çocuğu olduğu için biz gönlümüzü ona verdik. Ondan başkasına da kimseye oy atmayız.
Genç, dinamik, gençlerin abisi ve en önemlisi bu topraklarda doğmuş, büyümüş ve bu toprakları tanıyan Karapınar'ın öz evladı İbrahim Önal.
Ellerin memleketinde çiçekler açarken bizim ele kar geliyor kardeşim kar. Bu hududu kimler çizmiş gönlüme, dar geliyor kardeşim dar.
Geçmiş yıllardaki Milli Eğitim Müdürlüğü'ndeki çalışmalarına baktığımızda başarılarını gördüğümüz için aynısını belediyede de başarabileceğini düşündüğüm için İbrahim Önal.
İbrahim Önal'ın Kirkal'daki müdürlüğünden, ilçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nde yaptıklarından belediyeyi de çok güzel yapacağına inanıyoruz.
Genç, dinamik, başarılı, Karapınar'ın öz evladı.
Karapınar bu zamana kadar daima İbrahim Hocam gibi azimli, heyecanlı, istekli bir başkan aramış. Ama Cenab-ı Allah bugüne nasip etmiş.
Bunları bir şiirle süslendirelim. İyi bak Karapınar, iyi bak. Aranan kan bulundu. Gönüller heyecanı ile buluştu. Azmi, isteği, hırsı gözlerinden okundu. Kimlerin kimlere meylettiği görünce doğru yol olduğu göründü. Sıkı dur İbrahim Hocam. Bu cenk amansız olacak. Başardığın gün Karapınar hizmete doyacak. Hizmet sancağını eline alınca kimse önünde duramayacak.